Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Konuşmaya başlamadan önce böreğimizin çıtırtısını duymanızı istedim. Bugün sizlerle hep birlikte çıtır çıtır harika bir el açması börek yapacağız. Vakit kaybetmeyelim ve hemen yapalım. Evet, öncelikle beş su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz ve üzerine bir parça tuz ilave ediyoruz. Ben bir tatlı kaşığı kadar ilave ettim. Sizler damak tadınıza göre arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Üzerine de şöyle üç su bardağı kadar su ilave ediyorum ama lütfen suyunuzu kontrollü ilave edin. Ununuzun markası, ununuzun kalitesi bu su oranını mutlaka değiştirecektir. Şöyle güzel bir yoğurma işlemi yapmamız gerekiyor. Özlü bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuzun, böreğimizin güzel çıtır çıtır olması için yoğurma işlemi çok önemli. Şöyle elimizle mıncıklaya mıncıklaya güzel bir hamur elde ediyoruz. on on beş dakika kadar elimizle yoğuralım. Eğer bu işlemi e, elde yoğurmak istemiyorsanız elbette ki makineniz varsa e, mutfak şeflerinde de yoğurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan özlü bir hamur elde ediyoruz. Eğer güzel yoğurursanız ele yapışmayan bir hamur elde edeceksiniz zaten. Hamurun kalitesi, pürüzsüzlüğü de zaten görüntüde görünüyor. Bu işler için e, güzel unlar satılıyor. Böreklik, baklavalık unlar. Tercihen e, onları kullanmanızı e, isterim. Daha güzel, daha e, kolay açılabilen börek e, elde etmek için. Şimdi on dakika kadar dinlendirelim. Hamurumuz dinlenirken bir kenarda e, iki yüz elli gram tereyağı veya margarin, bir çay bardağı da sıvı yağ alıyoruz. Ve bu e, malzemeleri ocağa hafif şöyle bir eriyene kadar e, ocağa alacağız. Evet, hamurumuzun e, bir kısmını alıyoruz. Şöyle bir toparlama işlemi yaptıktan sonra e, mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağız. Bu hamuru daha fazla da yoğurabilir, e, hazırlayıp dolapta, derin dondurucuda eğer yeriniz varsa orada da bekletebilirsiniz. Daha sonra canınız ne zaman isterse çıkartıp üzerine bir yumurta sarısı sürüp e, hazırda böreğiniz olmuş olur. Fırına verebilirsiniz. Evet, bezelere ayırıyoruz. Tabii bu bezelere ayırma işlemi size de bağlı. Dilerseniz büyük, dilerseniz ufak bezelere ayırabilirsiniz. Kaç tane bezeye ayırdığımız çok e, önemli değil. Önemli olan tezgahınızda açabileceğiniz kadar e, bezelere ayırmanız. İncecik olacaklar.
Göreceksiniz sadece e, merdane ile ufak bir açma işlemi yapacağız. Onun dışında hiçbir şekilde oklava kullanmadan ellerimizle hamurumuzu açacağız ve ne kadar pratik ve kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Şöyle bezelerimizi de toparlayıp bir kenarda bekleteceğiz. Bezelerimizi e, bir kenarda bekletirken lütfen üzerine nemli bir bez veya streç film örtün ki bezelerde kuruma işlemi olmasın, yüzeyleri kurumasın. Evet, her bir bezeyi merdane yardımı ile şöyle Nescafe fincanının tabağı kadar açmamız yeterli olacaktır. Hamuru su e, ve tuz, su, tuz, un ile e, yoğurduğumuz için e, biraz böyle geri gelen bir hamur ama korkmayın, gerçekten e, yağlama işleminden sonra incecik e, hamur elde edeceksiniz. İncecik elimizle açacağız. Bunu da zaten göreceksiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle genişçe bir tabağım var. Tabağımın üzerini biraz yağlıyorum hazırladığımız yağ karışımı ile. Üzerine de açtığımız bezeyi ilave edeceğiz. Şöyle bezeyi güzelce oturttuktan sonra bezemizin üzerinde bir tatlı, bir yemek kaşığı veya iki yemek kaşığı kadar yağ ile düzgünce yağlayalım. Her tarafına yağın ulaştığından emin olalım. Daha sonra diğer açtığımız bezeyi üzerine kapatalım ve bu işlemi bütün bezeleri üst üste getirerek yapalım. Bir e, yağ bir beze olacak şekilde bu işlemi bu şekilde tamamlayalım. Bu işlemi bu şekilde tamamladıktan sonra dinlenme aşaması çok önemli. E, on ila on iki dakika kadar dinlendirin. Fazlasını dinlendirirseniz hamurunuz çürüme yapabilir. Biraz e, birbirlerinden ayırmak da zor olacaktır. Şöyle on dakikayı fazla geçirmeyin. on dakika yağ ile bekletelim. Hamur biraz kendine gelsin. Daha sonra açma işlemi yapacağız. Dinlenen, dinlenen hamurumuzdan bir tanesini tezgahımıza aldık. Şöyle ortalardan da e, genişleterek şöyle e, açmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi de çok çok kolay açılıyor. Açabildiğiniz kadar, inceltebildiğiniz kadar inceltin ve bu işlemi iki kişi yaparsanız çok daha kolay olur ve çok daha düzgün olur. Şöyle biraz esneterek ortalardan, kenarlardan esneterek açalım.
Gördüğünüz gibi de incecik açılıyor. Adeta e, masanın alttaki çizgilerini bile görebiliyorum ben. E, yırtılmalar olabilir. Hiç korkmayın, yırtılmalar olduğu zaman inanın bana o yırtıklardan hiçbir şey kalmayacak. Şöyle biraz silkeleyerek de açarsanız çok daha kolay, e, çok daha orantılı bir şekilde açılmış olur. Şimdi açtığımız hamuru her iki taraftan şöyle katlama işlemi gerçekleştiriyoruz. Dikdörtgen formunu vereceğiz. Bir de yukarıdan, daha sonra aşağıdan da bir katlama işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi uzun bir şekilde dikdörtgenin uzun kısmından kesme işlemi yapacağız. Evet, kestikten sonra iç malzeme ister peynirli, ister patatesli, ister kıymalı, ister sebzeli, nasıl arzu ediyorsanız iç harcını ondan e, ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ben muska şeklinde katlama işlemi gerçekleştiriyorum. Bir sağdan bir soldan katlayarak muska şeklini, üçgen şeklini vermiş oluyorum. Gerçekten katlaması da çok basit. Kolaylıkla yapılabilecek bir el açması börek. Sizlere yakın çekimde göstermek istiyorum. Şöyle sağdan soldan katlayarak üçgen formunu veriyoruz. Gerçekten basit, kolay, e, yapılamayacak gibi bir işlem değil. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize de yaptığımız börekleri diziyoruz. Şimdi bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı da çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtamızı böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Dilerseniz üzerlerine susam, çörek otu, haşhaş tohumu ekleyebilirsiniz. Hepsi sizin arzunuza kalmış. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, videomu buraya kadar beğendiyseniz lütfen bana desteğinizi hissedebilmem için beğen tuşu ve yorum kısmına emoji de olsa bekliyorum. Gördüğünüz gibi sonuç bu efendim. Ee, harika bir börek elde ettik. Harika bir lezzet elde ettik. Dilediğiniz gibi yapmakta serbestsiniz iç harcını. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem böreklerimiz oldu. Çıtırtısını tekrar duymanızı istiyorum. İşte bu. Gerek iftar sofralarına, gerek e, davet masalarında, beş çaylarında yapılabilecek en güzel lezzetlerden. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.